Arkadaşlar Ecem Su BAYRAK kanalı herkese, hepinize hoş geldiniz. Arkadaşlar az önce bir video attım. Hatta şimdi geliyor yolda arkadaşlar. Yolda şu an. Ben bu videoyu çekerken büyük ihtimalle yüklenmiş olacak. Arkadaşlar yaptığım çalışmalar diye bir video yükledim. Şu an part bir. Part birini yükledim. Part ikisi, part ikisini yükleyeceğim şimdi. Biraz az kaldı. Böyle bunda kalmıştık. Bunu çok göremediniz galiba. Böyle Anıtkabir bu da yine. Anıtkabir'i ben çok seviyorum ve gittim. Çok beğeniyorum. Bu arada size bir bilgi gelsin. Ben buraya kırk iki merdiven çizemediğim için. O yüzden. Arkadaşlar Anıtkabir'e gittiğinizde merdivenleri sayarsanız kırk iki çıkacaktır. Nedense e, arkadaşlar Atatürk'ün, biliyorsunuz zaten Atatürk'ü, Büyük Önder Atatürk. Atatürk'ün e, ayak sayısı yani e, ayakkabı sayısı kırk ikiymiş. O yüzden kırk iki basamak var. Ben buraya e, bayağı bir kötüleşmesin diye resmim kaç tane çizmişim? Bir, altı tane çizdim. Tam. O yüzden böyle. Burada arkadaşlar denek olmayan hayvanlar rap. Onun için afiş tasarlamıştım. Böyle. Onlar masumumu çıkarttırmıştım babama. Sonra şey her yere asmıştım ama gitmiştir. Gitmişti. Böyle. Tavşan var, kedi var, köpek var. Bir tane kuş var. Böyle. Bir tane de kelebek var. Aa, en sevdiğim çalışmalardan biri de burada işte. Arkadaşlar bunu tamamen kendim yaptım gerçekten. Kanıtlayamam ama ger- gerçekten kendim yaptım. Böyle. Burada bir hayvan var. Ne tür bir hayvan olduğunu bilmiyorum. Nedense burada da kareler var. Şurada da benim imzam var. Şurada bir kalp var. İmzam. Kendi imzam bu arada. Hiçbir yerden çalınma yok. Ee, bu var. Aa, bu da çok güzel. yirmi üç Nisan'da yapmıştım galiba ben bunu. Olabilir. Evet evet. Aynen. A- aynen. Evet. Bu da yirmi üç Nisan resmi. Şuralarda balonlar var. Çiçekler var hep. Buralarda da balonlar var. Şunlar kuş galiba. Aynen. Renkli kuş yapmışım. Şurada da şekerler var işte. Şuradakiler. Burada da bir bulut var. Ama konuşma bulutu. Konuşma bulutun içinde de şekerler var yine. Şeker bayramı olduğu için. Bu arada arkadaşlar Atatürk bize. Atatürk ilk ve tek e, Tek e, çocukları bayram eden e, birisidir. Bu da bir bilgilerim için teşekkür ediyorsunuz, etmiyorsunuz da olabilir. Boş şeyler. Ama öğrenmeniz lazım yani bilgi. Kafa çalışıyor. Sonra burada da şeker var dediğim gibi. Şurada güneş var şu tarafta. Aynen bu tarafta. Buralarda da gökkuşağı var ama e, gökkuşağı değil bu arada onlar arkadaşlar. Ne biliyor musunuz? E, renkli bulutlar. Şarkı söylemek istiyorum. Söyleyemiyorum şarkı, telif yerim diye. Arkadaşlar bu arada kaç dakikada veya saniyede telif yeniliyor ben bilmiyorum da. Yorumlar açıksa yorumlara yazarsınız. Lütfen yorumları kapatma ne olursun. YouTube yorumları kapatma ne olur. Hep kapanıyor zaten, ben de açık gözüküyor büyük ihtimalle. Arkadaşlar bu arada size bir şey bildirmek istiyorum. Hemen bilgisayarı açıda koysun. Ay bir dakika, bilgisayarın fişini çıkarmıştım. Elektrik çarpı. Şimdi geldim. Böyle orman resmi. Az önce de demiştim zaten. Biraz ses gelebilir arkadan bilgisayar çünkü. Dın diye. Bu hatta göstereyim bulabilirsem, bulabilirsem. Bulamadım. Aynen. Bu da öğretmen vardı. Şurada benim var. Ben vardım. Betül öğretmenim ve ben vardım. Ee, bu da normal Betül öğretmen ve ben olmayan bir e, orman resmi. Ay en sevdiğim ve en harikama geçiyoruz. En tatlışkoma geçiyoruz. Arkadaşlar unicorn. Arkadaşlar unicorn'um güzel olmuş. Bence çok güzel ve tatlı oldu. Konuşayım dilim doğum tutuldu. Ben bunu kaybetmiştim bir kere. Annemle oyuncaklarımı düzenlerken babam, ben, annem. Ee, zor çıktık işinden, <laughs> içinden. Tamam mı? Sonra arkadaşlar e, ben bunu attık diye çok üzüldüm. Gerçekten de çöpün içinden bulduk. Çöpün içini karıştırdım. Allah'tan sadece benim oyuncaklarım olduğu için e, sıkıntı yoktu. Elime bir şey bulaşmadı. E, o zaman bunu bulmuştum. Ağlamıştım hatta bulamayacağım diye. Böyle bulutun üstünde unicorn var. Üstünde de unicorn'un şu kısmında da gökkuşağı var. Kenarında da bulut var. Arkadaşlar şimdi bir şey dediğim bir şey diyordum ya. Bilgisayar açılsın. Bu arada benim resimlerim bu kadar. Daha var da bilmem nerelerde. Bilmiyorum. Bu arada beni izleyen babaların babaların izliyor da olabilirsiniz. Babalar günü kutlu olsun. Buradan onları öpüyorum. Herkese öpüyorum buradan.
Bir açılsın bilgisayar. Gösterivereceğim. Top şöyle var. Açıksa. Açıksa gösterivereceğim. Arkadaşlar bu arada A S M R videosu çekmem için şey lazım. E, like lazım. Arkadaşlar on like olursa on like on like on like on like on like on like olursa arkadaşlar e, çekebilirim A S M R videosu. Bu arada bakın. Enter. Enter. Allah. Babacığım, babalar günün kutlu olsun. Diyorum babam da buradan. Yanında, salonda o da. Onlar göstermek istemem diyor. Arkadaşlar bir kapatıyorum, YouTube'a girin çünkü. YouTube'da izlediğim şeyler gözükmesin diye. Ana. Benim sevdiğim bir kanal video atmıştı. Şimdi olabilir. Benim abone şey heh, kanalım. Kanalımız hemen kanalım açıldı. Arkadaşlar iki dakika önce atmışım. Bakın. Resimlerimi ve yaptığım çalışmalar farklı. Allah Allah bir şey gözüktü. Üç abonem var. Biz de biz de Ar Arda abim. Arkadaşlar bakın. Bakın. Ana sayfaya girdiğimizde böyle videolarım gözüküyor. Bakın. Ana sayfa videolar kısmı var. üç abone gözüküyor. Sonra böyle videolar. Mahalle turu. Bu arada kankamla yaptık bunu. Yani kankam dediğim. Allah Allah izlediğim kanallar. Ben onları kandırırım. Ka- kaldırırım. Tartışma diye bir kısım var arkadaşlar burada. Gördünüz mü? Bilgisayardan bu arada. Bilgisayardan girebilirsiniz sadece. Allah kanallar gözüküyordu. Bu ne oğlum? Üç yorum var arkadaşlar. Bakın. Burada dört hafta önce mesela selam atmışım. Şöyle kalpleyebiliyorum yorumlarınızı burada. Bakın. Buradan siz, siz de yorum yazabilirsiniz yazmışım. Dur bir dakika. Bir yorum yazacağım. Arkadaşlar.
Yeni videom yayında. Yayında koşun. Atatürk.